Bugün, 5 yaş ve üstü kişiler için geliştirilen, 7600 kıla sahip olan, ultra yumuşak ama yine de zor aşınan ve etkili temizleme özelliklerine sahip bir diş fırçası olan Curaprox 5460 Ultra Soft diş fırçasını tanıtmak istiyorum. Konu diş fırçalamak olduğunda, herkesin diş etlerinin ve dişlerinin bileşimi kendine özgüdür. İşte tam da bu nedenle üretilen diş fırçası, ilk günkü üstün sağlamlığını ıslandıkları zaman bile korur. Bu sayede incitmeyen, derin bir fırçalamaya olanak veren çok daha ince liflerin kullanılması mümkün olmaktadır. Küçük, kompakt baş kısmı ile Curaprox daha yoğun ve daha nazik temizler. Dişinizi nasıl fırçalarsanız fırçalayın, diliniz farkı derhal algılayacaktır. Dişleriniz pürüzsüz ve temiz hissedilecek, doğal ama aynı anda daha beyaz bir görünüme kavuşacaklardır. Ürün hakkında daha fazla bilgi için sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.